Oh. Ciğerim yanmış be. Ne güzel geldi. Pek de güzel acısı varmış.
Rukiye, yemekte ne var?
Acıktın mı ki?
Yok daha acıkmadım da meraktan soruyorum işte. Susadım ya ben de, versene içeyim.
Aa, bu olmaz.
Niye ki?
Bu benim. Kendine başka su koy. Hem başkasının bardağından içmek olmaz.
Ya sen başkası mısın Rukiye? Sen benim tek aşkımsın bir tanem. Bu ne Rukiye? Ya sen su gibi turşu suyu mu içiyorsun Rukiye ya?
İçerim ben her gün.
Mideni mi deleceksin Rukiye? Ne kadar acı baksana. Bardak bardak turşu suyu mu içilir Allah aşkına? Üf, yaktın beni Rukiye ya.
Geldik. İyi günler.
Gümüş. Ev burası mı?
İyi günler hanımefendi.
Burası canım, geç.
Vay be. Vallahi şahaneymiş, şu bahçeye bak. Süper vallahi. Evin içi nasıl acaba?
Bilmem. Güzeldir herhalde. Gel Didem, geç.
Geldiler Nurhan teyze, kapıyı aç. Ama benim burada olduğumu çaktırma. İçeri al.
Tamam oğlum, tamam oğlum.
Merhaba, beyefendi bizi bekliyordu.
Hoş geldiniz kızım. İçeri buyurun.
Geç Didem. Ne haber?
Buyurun oturun siz. Ben beyefendiye haber vereyim.
Tamam.
Baksana Gümüş. Bu adam yaşlı kaprisli falan ama bayağı da zevkliymiş.
Geldi.
Vallahi bence de çok zevkliymiş.
Canım benim.
Aa, ya ne oluyor? Ama bu nasıl olur?
Yaşlı mıymış? Ha?
Berk!
Ne o aşkım? Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Deli misin sen ya? Berk! Aşkım sonunda bitti değil mi? Bir daha gitmeyeceksin, beni yalnız bırakmayacaksın.
Hayır. Bitti aşkım bitti. Yemin ederim bitti. Bundan böyle hep birlikte olacağız.
Seni çok özledim aşkım.
Ben de seni özledim aşkım. Ama bak buradayım.
Tamam.
Ağlama artık.
Ayşe'cim, Melek nasıl? Bir problem yok inşallah.
Merak etmeyin Gümüş Hanım. Her şey yolunda.
Ayşe'cim, canım ben biraz gecikeceğim.
Önemli değil Gümüş Hanım. Nasılsa burada kalacağım bu gece.
Meleği öp benim için.
Tabii öperim. İstediğiniz kadar geç kalın. Keyfinize bakın.
Tamam canım, tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne o? Randevunuz yok muydu sizin?
Yapma Mehmet, sanki burada neden olduğumu bilmiyormuş gibi.
Zaten Didem'i yanında görür görmez anlamıştım.
Sen de Berk'i getirdin herhalde.
<laughs> Yok canım. Benim tek işim gücüm sizsiniz. Peşine de adam taktım. Seni izletiyorum değil mi?
Ne bileyim ben seni birden öyle karşımda görünce... Hem Didem bir şeyler anlayacak diye ben telaşından ne dediğimi biliyorum. Öyle ağzından çıktı işte.
Umarım gerçekten telaşından öyle söylemişsindir. Çünkü artık seni kıskanmıyorum. Ben bu ayrılığı kabullendim artık. Bundan sonra herkes kendi hayatını yaşayacak. Aynen istediğin gibi.
Evet haklısın, aynen benim istediğim gibi.
Akşam burada mı kalacaksın?
Yok, son vapurla eve döneceğim.
İçeri girsek iyi olacak. Hava kötüleşiyor.
İş mevzusu ne oldu Didem?
Ya şimdi bunları konuşmanın sırası değil aşkım. Hani beni çok özlemiştin?
<clears throat> Kuzen, gözün aydın kavuşmuşsun karına.
Ya çok hainsiniz ya. El birliğiyle beni kandırdınız. Ama kabahat bende. Anlamalıydım bu ada gezisini. Burada aniden karşılaşmanız filan. Yalnız helal olsun. 40 yıllık oyuncu gibi oynadınız. Birbirinizi kıskanmalar, yok laf sokmalar. Ben gerçek sandım hepsini.
Hayatım fena mı oldu? Bak kavuştun sonunda Berk'e. Allah ayırmasın.
Amin, amin,
Amin.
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 Mehmet Bey, aldıklarınızdan size bir şey hazırlayayım mı?
Ablacığım sen hiç zahmet etme. Balıkları kendi ellerimle hazırlayacağım.
İyi, ben çıkayım o zaman. Yarın gelip kahvaltınızı hazırlarım. Hadi kalın sağlıcakla.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz, sağ ol.
Sağ olun, görüşürüz.
Teşekkürler.
Ne balığı aldın abi?
Yerken görürsün.
Oo, akşama ziyafet var desene.
Ne kıyak oldu ya. Aşkımla yan yanayım. İnsanın inanası gelmiyor. Aşkım ya gel bir daha sarılayım da inanayım.
Gel gel. Oo. Yerim ben seni, yerim. Canım. <laughs>
Canım aşkım. Seni çok özlemişim ya.
Ben de bir tanem, ben de, ben de aşkım benim.